Uzak Şehir dizisi. Bir Kanal D dizisi. Şimdi Uzak Şehir'deki o merdiven sahnesi. Bugün herkes bunu konuşuyor ve zaten bu konu konuşulmalı. Türk halkının bu hassasiyeti bende gerçekten hayranlık uyandırmakla beraber bu ülkenin, bu vatanın, bu coğrafyanın ve bu milletin bir ferdi olmak gerçekten gurur verici. Dizinin o sahnesinde Filistin bayrağı renklerinde kıyafetler seçilmiş ve o kıyafetler merdivenden aşağıya atılmış. Burada gerçekten Filistin'i aşağılayıcı ve İsrail'e destek veren bir mesaj olabilir mi? Bunu tartışırken tabii ki yabancı istihbarat servislerinin Türkiye'deki icraatlerini de konuşmak gerekiyor. Mesela bugün tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu ve onun ekibindeki bazı isimlere casusluk soruşturması açılmış. Bu casusluk meselesi acaba son zamanlarda neden bu kadar ayyuka çıktı? Gerçekten bizim içimizde siyasetçi, dizi yapımcısı, oyuncu, kanal sahibi bazı kişiler yabancı ülkelerin istihbarat servisleriyle işbirliği yapıyor olabilir mi? Bunu da bir tartışmak şart.